When you need that, I'ma let you have it.
Yes, I be your baby. Yes, I be whatever. Let you tell me when you're ready. Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry. I'm down for you, baby.
Agalarım, hepiniz sana mükemmel bir kontrol hassasiyet videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar her akşam saat on dokuz sıfır sıfır yani saat yedide her akşam kontrol hassasiyet yayınlarımız olacak. Hepinizi, hepinizi yayına bekliyoruz. Yayınlarda kod olarak ya da hassasiyetimizi göstererek şeyler paylaşacağız. Mesela bak nasıl paylaşacağız? Onu soruyorsunuz şu an. Arkadaşlar her beğenide mesela bak her beş beğenide mesela şu an sıfır beğeniyiz, beş beğeni olduğunda paylaşıyorum. beş beğeniyiz, on beğeni oldu paylaşıyorum. Her beş beğeni geldiğinde paylaşıyorum aga hassasiyeti. Böyle bir şey yapacağız. Şimdi bu son kontrollü hassasiyet video. Bundan sonra kontrollü hassasiyet videolarını canlı yayınlarda göreceksiniz. O zaman hemen eğitim sahasımıza geçelim. Eğitim sahamıza geç. Ya ne diyorum ben ya Türkçem. Bu aralar bir söyleyeceğim. Benim Türkçe acayip sıkıntı bu aralar. Ciddi. Bu aralar cidden bizim ee, bekle be. Şu kasma olayı bir geçsin de aga. Ben de şöyle rahatça bir yayınımı yapayım ya. Yayın diyorum pardon. Videomu çekeyim ya şöyle. Size öncelikle hassasiyetleri göstermek istiyorum. Bunları yayınla, yayında da göreceksiniz. Bu hassasiyetin aynısını yayında da vereceğim. Hassasiyetimi değiştirdim. Yayını yine açacağım. Her gün aga, her gün yayın açacağız. Saat on, saat on dokuz sıfır sıfır unutmayın. Güzel bak güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. iki x'i çok kullanmıyor. iki x pardon. Pardon dur, üç x'e geçtik bekle. iki x nerede? iki x'i çok kullanmıyorum ama yine de bir göstereyim. Her H S gittiğinde bırakıyorum bu arada, bilginiz olsun. Hassasiyet değil zaten, direkt yelek kask götürüyor. Bak sekiz x'ini de göstereyim şöyle. Kafa kırar abi. Ayakta atayım isterseniz bir de. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar öncelikle yayınla geçen dünkü yayında bana bir soru geldi. Daha doğrusu en çok bu soru soruldu. Aga nasıl sprey atıyorsun? Yani sprey yani şimdi bak böyle biz de şey yapıyoruz ya. Şöyle yelek kask götürüyoruz ya. Ben adam mesela bana anlattı yayında, dedi ben dedi şöyle yapıyorum. Böyle gidiyor aga. Nasıl yapacağız? Ve ben hatta gösterdim böyle mi gidiyor falan filan diyor. O da bana evet dedi. Ben de o zaman göstereyim dedim. Aga bunu yaparken e, direkt he, kafaya nişan almayın, tamam mı? Kafaya nişan alırsanız yani şu arkadaki duvara kaçabilir, bir şey olabilir. Direkt yeleğe nişan alın aga. Şu yeleği görüyorsunuz değil mi? Bak yelek.
Birincisi bu. Yere nişan aldıktan sonra aşağı doğru indirin. Bak H S atacaksanız biraz yukarı. H S'yi güzel atmak istiyorsanız da biraz şöyle aşağı doğru tutun bak. Çünkü yukarı doğru, çünkü tu-, aşağı doğru tutunca böyle oluyor. Hiç tutmayınca da böyle gidiyor. Anladınız mı? Hiç tutmayınca yukarı doğru gidiyor. Aşağı tutunca direkt kafaya H S gidiyor aga. Gördünüz mü? Ben sekiz, bak sekiz x'i de şöyle yapalım. Bak hiç tu-, şu an tutmuyorum bak. Bak yukarı, yukarı doğru gidiyor. Şimdi aşağı doğru in, şey yapacağım. Bak gördün mü? Aga bu kadar kolay. Ee, hassasiyetler güzel. Cidden hassasiyetler güzel yani. Kullanmanızı tercih ederim. Zaten maçın başındaki gameplay falan izlemişsinizdir. E, intro gibi bir sahne var. Orayı izlemişsinizdir. Hatta şöyle bir atasım geldi, bekle. Bak size dediğim olay bu işte bak. Aşağı doğru indirin. Şimdi de üç yüz metre atalım.
Oha, ne diyor?
üç yüz metre.
Chat ne diyor ya?
Agam burası umarım üç yüz metredir.
Marked a location.
Kaç? üç yüz seksen. üç yüz kaç? üç yüz dört metre. Tamam. Agam altı x böyle cidden. Bekle. altı x'i bir daha atalım. Güzel güzel. Agam harbi iyi hassasiyet, ciddiyim. Kullanmanızı tercih ederim.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şimdi şey diyenler olacak. Kendi hassasiyetini yap, kendin daha iyi yaparsın. O da doğru aga. Bak ben bak ha, kendi hassasiyetini yaparsan daha güzel olur ama yani illa kullanmak istiyorsan mesela beğendiysen ya alabilirsin. Biz bu yüzden çekiyoruz.
Adam haklı dedim.
Biz bu yüzden çekiyoruz zaten. Bilginiz olsun. Önceki yaptığım hassasiyetleri bırakın aga. Bu hassasiyet bence hepsine bin basar. Ciddiyim. bin basmayı bırak, iki bin basar hatta. iki bin basar, üç bin basar, dört bin basar.
Aa, ne diyor?
beş bin basar. Ne diyorum ya ben? Sanki ara şey basıyormuş gibi. Dur bu sağa gitmedi. Ya basar abi, basar da basar yani. Önceki yaptığım hassasiyet videolarını unutun ya, bu daha iyi. Ciddiyim, bu hassasiyet hepsine bin basar. Agam size şimdi temel kontrolleri şimdi yavaştan gösterelim aga. Çok laf ettik, çok şey yaptık. Yavaştan temel kontroller, gelişmiş kontroller, hassasiyet kontroller, E, nişangahlarımı, grafiklerimi falan göstereceğim. Bunları tamamen göstereceğim. Gerisini zaten yayında göreceksiniz. Bu bizim son hassasiyet videomuz. Bunu kafanıza takın. Tamam mı? Ben de videolarda hassasiyet istemeyin aga. Tamam mı? Yayın açacağım her gün saat on dokuz sıfır sıfır. Eğer e, şey Instagram'dan beni takip ediyorsanız Instagram'dan arkadaşlar bir link şey hikaye paylaşacağım. Yayın saat kaçta olsun diye saat dördü koy, saat on altı yani orada saat yayın kaçta olsun diye koyacağım, anket koyacağım. Yani en çok hangisi şıklandıysa o anketteki saatte başlayacağız aga. Ama yarın saat yedide, tamam, yarın saat yedide bu kanalda canlı yayın yapacağım. Bilginiz olsun, saat on dokuz sıfır sıfır e, kafanızda olsun. Ya kafanızda olsun derken yani şey. Ya öf neyse, benim bugün Türkçem yok gibi ya. Konuşamıyorum ben bugün. Ben bugün konuşamıyorum. Bir sıkıntı var bende. Neyse. Aga temel kontroller başla. Ateş etme anim e, butonunu solda göster. Doğru, tamam. Hadi hadi başlayalım başlayalım. Böyle aga. Gelişmiş kontroller böyle. Ben üçüncü şahıs nişan bakış açısı... Ah konuşamıyorum. Üçüncü şahıs nişan bakış açısını arkadaşlar seksende kullanıyorum. Birinci şahıs nişan bakış açısını seksen beşte kullanıyorum. Hızlı koşu hassasiyeti seksen sekizde bende. Şöyle arkadaşlar. Benim gelişmiş kontrollerim bu. Grafiklerim de böyle arkadaşlar. Benim grafikler böyle. Parlaklığım yüz yirmi aga benim. Grafikleri otomatik ayarlayı sakın kullanmayın. Çünkü diyelim şarj, yani ne desem size şöyle, şarjınız bitti. Şu internetiniz düştü. Mesela diyelim şu an bende yirmi M S ya, bu diyelim yüz altmış M S oldu. Direkt abi grafiklerden kesiyor. Diyelim ben şu an e, aşırıdayım ya, yükseğe atıyor beni. Böyle, anladın mı? Bu grafikleri otomatik ayarlayı kapatın aga. Tamam mı? Efektler böyle, ses aşırı yüksek böyle, butonlarım böyle aga. Hatta hemen butonlarımı da paylaşıyorum. Tamam, bulut yükle, hop, paylaştım. Ayrıca kod bu, bilginiz olsun. Kod hemen böyle S S alın aga. Kod bu, kopyala, tamam mı? Kaydet, hassasiyet. Agam lens böyle. Jiroskopu göstereyim. Şöyle aga benim jiroskopum. Hemen şöyle göstereyim. Ateş etme animasyon hassasiyeti de açık. Böyle agalar. Şimdi toplama böyle bende. Top, toplama konfigürasyonumun işte bir şey bir şey işte. Böyle aga.
Nişangahım böyle, lazer böyle. Yani hepsi zaten kırmızı aga, hepsi kırmızı. Dokunsal geri bildi. Ya bunları niye gösteriyorsam? Ee, neydi? Tamam agalar, benim kontrol, hassasiyet, temel kontroller bilmem her şeyim böyle agalar. Tamam mı? Joystick'im bu arada, joystick'imi soran olursa yüz agalar benim joystick'im. Yani yüzde kullanıyorum. Bana seksen altı doksan artık küçük gelmeye başladı. yüz artık daha güzel joystick yapıyorum ben ya. Onu fark ettim. Vallahi yüzde daha güzel joystick yapıyorum ben. Cidden agalar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi saat on dokuz sıfır sıfırda her gün kontrol hassasiyet yayınlarımız olacak bu kanalda. O yayınlara da arkadaşlar gelip ben arası kontrol hassasiyetlerimi değiştirebiliyorum. Oradaki yeni kontrol hassasiyetlerimi alı-, alıp kullan, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani yayınlara gelin, sohbet ederiz, kontrol hassasiyet veririz, eğleniriz, bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.
Bir saat aldım Submarina. Submarina.